Gideceğiz, hesaplarına da gideceğiz, eski konuşmalara da bakacağız. Daha zamanımız bol öğle bülteninde. Hiç vakit kaybetmeyelim, aktarmaya devam edelim. Emekli diyelim efendim. Emekliye seçim öncesi yeni zam yapılabilir mi? Gündemlerimizden bir tanesi de, konuşulanların bir tanesi de bu. Ankara kulislerinde iktidarın yerel seçimler öncesinde emeklilere bir zam daha yapması gündemde.
Emeklinin yılı olacak dendi. Ancak emeklinin yüzünün güldüğü yıl olacak detayı yoktu bu üç kelimelik kısa cümlede. Ve emeklinin yılı olacak cümlesinin altını dolduramayan zam oranı kimsenin yüzünü güldürmedi. EMEKLİYE seçim öncesi yeni zam yapılabilir mi? Ankara kulislerinde iktidarın yerel seçimler öncesinde emeklilere bir zam daha yapması gündemde. Kısa Dalga'dan Mehmet Çetingüleç'in aktardığına göre düşük maaş alanlara yönelik iyileştirmenin %33 ile sınırlı bırakılmayacağı, seçimden önce en düşük maaşın 14-17 bin lira arasına çıkarılacağı konuşuluyor. En düşük emekli maaşı için dernekler, sendikalar ve muhalefet partileri ise 17 bin lirayla 25 bin lira arasında rakam talep ediyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan 31 yıl önce Başbakan Çiller'i hangi sözlerle eleştirmişti 1993'te değerli izleyenler? Bu zalim yönetim bu aziz millete bir bardak çayla bir simidi layık görmüyor demişti. O 31 yıl önceki söylemler şimdi evet doğru dedirtiyor bizlere. Çay simit hesabı. Şimdi bir birlikte bakacağız. O rakamlara bir birlikte göz süzeceğiz. 22. yıl oldu Erdoğan'ın iktidarda oluşunun. Bir hesaplama. Çay simit hesabı 5 kişilik bir aile için 11.250 liraya ulaşıyor. Asgari ücret 17.002 TL. Emekli en düşük 10.000 TL. Vay halimize.
Kaç para?
Erdoğan'ın hesabıyla vatandaş bir bardak çay ve bir simide bile layık görülmüyor.
Hatun 4, siz 5. Bakın çay ve simidin dışında başka bir şey yemeyeceksiniz. Sadece çay ve simit.
Bir zamanlar yoksulun karnını doyuran simit de artık lüks oldu. Ankara'da bir simitin fiyatı 15 liraya çıktı ve ekmek fiyatını da geçti. Eski CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a koltuk derdi olanın Allah belasını versin. Erdoğan sen sadede gel diyerek çay simit hatırlatmasında bulundu.
Ne yapar? 1.200.000 Türk lirası.
Asgari ücret 910 bin lira net. Değerli kardeşlerim, bu zalim yönetim, bu aziz millete bir bardak çayla bir simidi bile layık görmüyor.
Erdoğan 1993'te Refah Partisi'nde siyaset yaparken dönemin başbakanı Tansu Çiller'i çay simit hesabıyla eleştirip bu zalim yönetim bu aziz millete bir bardak çayla bir simidi bile layık görmüyor demiş ve çay simit hesabı yapmıştı.
Bunların peşinden nasıl gideceksiniz?
Erdoğan iktidarının 22. yılında yapılan çay simit hesabı 5 kişilik bir aile için 11.250 liraya ulaşıyor. Bir bardak çay 10 TL, simitse 15 lira. Tek öğünde bir simit yiyip bir bardak çay içmek 25 lirayı buluyor. 5 kişilik ailenin bir öğünü 125 liraya, 3 öğün günlük çay simit harcaması ise 375 liraya ulaşıyor.
Evin kirasını kim ödeyecek? Elektrik parasını kim ödeyecek? Su parasını kim ödeyecek? Çoluk çocuk masrafını kim karşılayacak? Soruyorum sizlere. İşte ekonomi.
Aynı aile Erdoğan'ın dediği gibi bir ay boyunca sadece çay içip simit yese 11.250 lirayı buluyor. 17.002 lira asgari ücretli bir vatandaşın eline bu hesaba göre 5.572 lira kalıyor. Bu parayla kendisinin ve ailesinin geçinmesi ise imkansız.